Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İlk 100 Özel Ders kanalında 2021 TYT'nin analizini yaptığımız serimizde 6. sorunun eşdeğer sorusunun analiziyle videolarımıza, serimize devam ediyor olacağız. Bundan önceki analiz videolarında arkadaşlar buraya kart olarak ekliyor olacağım oynatma listesini. Oradan diğer soru analizlerinde ulaşabilirsiniz. Ve arkadaşlar eğer kanalımıza ilk defa geliyorsanız İlk 100 Özel Ders kanalı olarak hem konu anlatımları hem de soru çözümlerimizi kanalımızda bulabilirsiniz. Bu videoları içeren oynatma listelerini de arkadaşlar yine buraya kart olarak ekliyor olacağım. Oradan arkadaşlar hem konu tekrarlarınızı hem de soru çözüm videolarımızı izleyerek faydalanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar eğer serimizin devam etmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız da çok mutlu oluruz. Ve yine üyelik sistemimiz de açıldı arkadaşlar. Oradan destek olmak isterseniz de destek olabilirsiniz diyelim. Ve 6. soruyla arkadaşlar analiz videolarımıza devam edelim. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bu soruyu denemede karşımıza çıktı. Bakın şöyle bir genel olarak baktığımızda arkadaşlar, bakın zaten şıklara baktığımızda bir faktöriyel ifadesi görüyoruz. Büyük ihtimal bu seçme ve sıralama sorusu olacak. İlk aklıma gelen benim bunlar oldu. Peki yukarı bakıyorum. Bakın burada bazı farklı rakamlar vermiş. Ülkede kampanya planlanmakta. 5 şehir, 11 ülkeden 9 otel. Büyük ihtimal arkadaşlar ne sorusu bu? Sayma sorusu. Nereden anladık arkadaşlar? Bakın bize ne demeye çalışıyor? Hemen şöyle bir analiz edelim. 2022 yaz sezonu için 11 ülkede kampanya planlanmaktadır. Bakın 11 tane ülke olacak değil mi? Bu şekilde 11 adet ülke olacak. Mesela şu birinci ülkemiz olsun. Firma bu 11 ülkenin her birinden 5 şehir diyor. Bakın buradaki 11 ülkenin birinde 5 şehir olacak. Hepsinden 5'er tane. Bu şekilde 5 tane de burada olacak. Her bir şehirden de 9 otel diyor. Yani mesela buradan bir şehir seçersem buradan 9 tane otelim olacak. Bu anlaşma kapsamında her otel 12 tane 2 kişilik odasını diyor. Yani her otelde mesela şuradan bir otel seçelim. 12 tane odamız olacak. Her odada da ne olacak arkadaşlar? 2 kişilik yerimiz olacak. Peki ne demiş arkadaşlar? Buna göre bu kampanyadan yararlanabilecek maksimum kişi sayısı kaçtır diyor. Niye maksimum sormuş olabilir. 2 kişilik odalar demiş, belki bir kişilik kalanlar olabilir. Demek ki tamamını dolduracağız arkadaşlar maksimum dediğine göre. O zaman ne yapmamız lazım? Bakın buradaki kişi sayısını saymak için nasıl bir sayma işlemi yapmamız lazım? Her ülkede 5 tane şehir varsa toplam kaç şehir olur mesela? 11 çarpı 5 tane şehir olur değil mi? Ya da her şehirde 9 tane otel varsa 11 çarpı 5 çarpı 9 tane otel olur. Yani çarpma işlemiyle sayma yapacağız değil mi? Bunu arkadaşlar bu arada kanalımızda da seçme ve sıralama konu anlatımları videolarında da bolca bahsetmiştik. Oradan da tekrar edebilirsiniz. Buraya yine kart olarak ekliyor olacağız. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şöyle yapacağız. 11 tane ülke, 5 şehir, 9 otel, 12 tane oda, hepsinde 2 tane kişi var. Şimdi bizim sonucumuz aslında bu. Ama şıklarda bakıyorum faktöriyelli ifadeler var. O zaman benim bir şekilde buradan faktöriyele ulaşmam lazım. Peki faktöriyeli ne olarak biliyoruz arkadaşlar? Mesela 12 faktöriyel deyince aklımıza ne geliyor? 12'den 1'e kadar olan sayıların çarpımı değil mi? O zaman bakın burada bir 11 var. Burada bir 12 var. Hatta bakın ne oluyor arkadaşlar? Şu 5 ile şu 2'yi birleştirirsem genelde bu sorularda zaten böyle çıkar. Bakın bu ikisi 10 yapıyor. Yani 12 burada. 11 burada. Şu 5 ile 2'yi birleştirirsem 10 olur. Şu 9 da burada kalır. Bakın bu ifade bu ifadeye eşit. Bu da zaten şöyle olmaz mı? Bakın artık zaten soruyu bitirdik değil mi? Eğer bu 12 faktöriyel olsaydı 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3 gibi de devam edecekti. Ama 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 kısmı olmadığına göre 8 faktöriyele böleceğiz. O zaman bizim cevabımız Ceyhan olacaktır. Gördük mü arkadaşlar? Bu şekilde ÖSYM aslında bakın yine bir de ÖSYM gözünden bakalım. Bizden faktöriyelin aslında sadece tanımını bilmemizi istiyor. Ve ne istiyor? Sayma işlemini çarpma işlemiyle nasıl yaptığımızı bilmemizi istiyorlar. Burada da arkadaşlar bir de yorum olarak bizden şunu beklemişler. 5 ile 2'nin çarpımının 10 olduğunu görüp buradan bu şekilde bunu elde etmemizi istemişler. Hem 2020 TYT'de arkadaşlar bu soru bu arada 6. sorunun çok benzeri bir soru. Bütün serimizde de ÖSYM'nin sorularını kullanmak yerine eşdeğer sorular hazırlıyoruz arkadaşlar bu arada. O yüzden herhangi bir telif sorunu olmayacaktır diye umuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar 2021 TYT'ye de bakarsanız zaten yine buna benzer, yine buradaki yaptığımız küçük yorum gibi yine buna benzer bir faktöriyele dönüşümü orada da göreceksiniz. Hatta arkadaşlar MSÜ'ye de bakarsanız yine orada da benzer bir soru buna yine çıkmıştı. Hikayeleştirme olarak da arkadaşlar bakın biz burada soru yazarken ülke, otel, şehir, tatil firması olarak düşündük. Mesela bunun yerine bir ne olabilir? Milli Eğitim Bakanlığı bilmem kaç tane şehirde, bilmem kaç tane okul, bilmem kaç tane sınıf, bilmem kaç tane öğrenci seçecektir mesela. Yine buna benzer yine bir soru yazabiliriz değil mi? Yani önemli olan arkadaşlar bizim soruda ne sormak istediğimiz, hangi kazanımı test etmek istediğimiz. Geri kalan sadece olayı hikayeleştirmek oluyor. Siz de bu şekilde mesela istediğiniz gibi soru yazabilirsiniz. Yeter ki bir tane hikaye uydurabilin. Şimdi bu sorunun analizi bu kadar arkadaşlar. Bir de şöyle yapalım. Faktöriyelle ilgili, permütasyon, kombinasyonla ilgili şöyle bir özet yapalım. Onlar da videomuzda bulunmuş olsun. Şimdi arkadaşlar faktöriyeli bir kere biz kanalımızdaki seçme ve sıralama videosunda da yapmıştık. Bakın faktöriyelin amacı, matematikçilerin faktöriyel tanımı yapmasının amacı şuydu. Mesela biz normal şartlar altında 10 çarpı 5 arkadaşlar nasıl bir şey aslında? 10 tane 5'in toplamı değil mi?
Niye bunu söylüyorum? Çünkü bakın önce toplama işlemini bulmuş insanlar. Sonra çıkarma işlemini. Sonra bu tarz böyle toplu ifadeleri daha kısa yoldan göstermek için çarpma işlemini göstermişler. Hatta sonra arkadaşlar mesela bakın 5 üzeri 10 diye bir şey göstersem. Bu normalde 10 tane 5'in çarpımıdır değil mi? Yani böyle uzun uzun kaç tane olduğunu sürekli her seferinde saymak yerine 5 üzeri 10 olarak üslü sayı icat etmişler. Peki faktöriyel nereden geliyordu arkadaşlar? Faktöriyelin çıkış yolu da yine seçme ve sıralamadan geliyor. Neden? Çünkü şöyle oldu bakın. Mesela 5 tane öğrenci olsun. Ve bunları sıralayacağız diyelim arkadaşlar. O sıralarken nasıl yaparsınız? Önce 5 öğrenciden bir tanesini alıp 5 taneden birini seçtim. En başa koydum. İkinci sıraya kalan 4 taneden birini koyarım. Üçüncü sıraya 3, sonra 2, sonra kalanı da direkt en sona koyarım değil mi? Bakın bunu bu şekilde yazıyorum. Sonra sonucu bulduk diyelim. Ama 20 tane öğrenci olsa bunu yine 20'sini sıralayacağız desek. Bakın bu sefer şöyle yazmamız gerekir. 20, 19, 18 böyle böyle 1'e kadar yazmamız gerekir. İşte bu şekilde uzun gösterimler yerine bunu bu şekilde gösterelim demişler. Yani faktöriyelin çıkış yolu yine aslında seçme, sıralama, sıralama konusundan geliyor. Ve bu şekilde 20 faktöriyel gördüğünüzde arkadaşlar bunun 20'den 1'e kadar olan sayıların çarpımı olduğunu bilmeniz gerekiyor. Peki ne var arkadaşlar? Mesela 1 faktöriyel deyince 1 oluyordu değil mi? Ama bakın 0 faktöriyel de 1'e eşitti. Bunun sebebi de bakın aynı burada olduğu gibi. Mesela 0 çarpı 5 nedir? 0'dır değil mi? Neden 0 diyoruz? Yani hiç 5'i toplamıyorum. Yani hiçliği zaten 0 olarak tanımlıyoruz değil mi? Çünkü toplama işleminin etkisiz elemanı 0'dır. Yani hiçbir şey yoksa ortada ona 0. Yani toplama işleminin etkisiz elemanı diyoruz. Peki mesela 5 üzeri 0 deyince biz ne diyoruz arkadaşlar? Bunda da 1 diyoruz değil mi? Neden? Bakın burada hiç 5'i topluyoruz. Burada hiç 5'i çarpıyoruz. Bu sefer de çarpma işleminin etkisiz elemanı olan 1 olması lazım. Ki üslü sayılar videomuzda yaptığımız gibi 5 üzeri 1 yaptığımızda bunu 5 katından 5'i bulabilelim diye. Ya da 5 üzeri eksi 1 yaptığımızda bunun 1 bölü 5'ini bulabilelim diye. O yüzden burası 1'di. Peki faktöriyelde de olayımız yine çarpma işlemi değil mi? O zaman hiç sayıyı 1'e kadar çarparsam yine ne olur? Çarpma işleminin etkisiz elemanı olan yine 1 olacaktır. Hatta yine bakın şöyle tanımlamıştık arkadaşlar. 2 üzeri n dediğimiz üslü sayı aslında şöyleydi bakın. 1 çarpı n tane 2'nin çarpımı. Bunu da yine videolarımızda yapmıştık. İzleyenler hatırlayacaktır. Ya da mesela faktöriyel n faktöriyelin tanımını da aslında şöyle yapmıştık. 1 çarpı n'den yine 1'e kadar olan sayıların çarpımı. Eğer sıfırsa 1'e kadar hiç sayı olmadığı için buradan hiçbir şey gelmiyor. Buradan sadece 1 geliyor. Sonucumuz yine 1 olarak çıkmış oluyor. Yani 0 faktöriyel eşittir 1 çarpı 1'e kadar 0'dan 1'e kadar hiç sayı olmadığına göre bu kadar kaldı. Bu da eşittir 1'e diyoruz. Peki başka ne bileceğiz arkadaşlar? Bakın seçme ve sıralama ile ilgili de bilmemiz gereken en önemli kısımlar burası. Onlardan da bahsedelim. Permütasyon dediğimiz sıralama konusu değil mi? Bakın sıralamada da arkadaşlar sadece olayımız şu. Aynen burada olduğu gibi mesela 5 öğrenciden ikisini sırala desem. Ne yaparsınız arkadaşlar? Bakın şöyle yaparsınız. Sıramız mesela böyle ya. 5 öğrenciden ilkini buraya koyarım. Geri kalan 4 kişiden birini de buraya koyarım. Bakın buradan sonucum 20 çıkacaktır. Mesela 10 öğrenciden 3'ünü sıralasam. Bu da bakın ilkini 10'undan birini, ikincisine 9, üçüncüsüne 8'inden birini koyacağız. Yine demiştik. Yani sıralarken arkadaşlar direkt sıraları çizebilirsiniz. Bu şekilde 5, 4 diye gidebilirsiniz. Mesela yine bakalım. 8 öğrenciden 4'ünü sırala desin. İlkinin 8'inden birini koydum. İkincisi 7, üçüncüsü 6, dördüncüsü 5. Bakın bu kadar sonuca gidebiliyoruz. Peki bu sıralamanın arkadaşlar bir de seçme versiyonu var değil mi? Yine onu da videolarımızca bolca tekrarlamıştık. O da şöyleydi bakın. Mesela 5 öğrenciden yine şöyle hatta kırmızıyla yazalım. Bakın soldakinin aynısını yapacağım ama bu sefer sıralamak yerine sadece seçeceğim. 5 öğrenciden ikisini seç dese bize. Bakın bu sefer şöyle yapmak zorundayız. Matematiksel olarak seçme işlemi yapabilmemiz için önce yine arkadaşlar ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Şöyle bir dizelim. 5 öğrenciden birini buraya koyarım. 4 öğrenciden birini buraya koyarım. Ama böyle yaptığımda aslında sıralamış olurum. Neden? Çünkü bakın şöyle bir örnek düşünebiliriz burada. Mesela 5 öğrenciden şöyle olsun. A, B, C, D, E öğrencileri olsun. 5 öğrenciden birini buraya koyuyorum ya. Mesela A'yı başa koydum. B'yi de ikinci sıraya koydum diye. Bakın şu an sıralamış oldum. Ama ilk başta A yerine B'yi seçmiş olsaydım, sonra A'yı seçmiş olsaydım, bakın sıralama anlamında farklı sıralar oluşuyor. Ama seçme olarak baktığımda ikisinde de A ve B ikilisi var. Yani bu ikisi aslında birbiriyle aynı durumlar değil mi? Seçme bakımından baktığımızda. O yüzden sıraladıktan sonra iki tane eleman kendi aralarında da yer değiştirebildiği için bir de ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bölü ikisinin birbiri arasında yer değiştirme, yani 2 çarpı 1 ile bölmemiz lazım. Yani 5 öğrenciden ikisini seçmek demek. Önce 5 öğrenciden birini ilk sıraya koydum. Sonra 4 öğrenciden birini ikinci sıraya koydum. Şu an sıralı biçimdeler ama Buradaki yer değiştirme bana aynı sonucu verdiği için bunları elemem lazım. Bunları iki tane değil de bir tane saymam lazım. O yüzden bu aralarındaki sıralamayı bölmem lazım. O yüzden de iki tane olduğu için 2 çarpı 1'e bölüyorum. Mesela hemen bir örnek. 10 öğrenciden şöyle yapalım. 3'ünü seçsek ne yapacağız? Bakın yine önce şöyle yapacağız. 10'undan birini ilk sıraya koydum. 9'undan birini ikinci sıraya. 8'inden birini üçüncü sıraya. Ama böyle yaptığımda aslında şuradaki olayı yapmış oluyorum. Yani sıralamış oluyorum. Ama sıraladığımda bakın arkadaşlar bu sefer de şöyle bir sorun oluyor. Bunun gibi düşünürsem mesela A, B, C sırasıyla A, C, B aynı oluyor. Ya da B, A, C ile B, C, A aynı oluyor. Ya da C, A, B ile C, B, A yine aynı oluyor. Yani buradaki 6 durumu da saymış oluyorum böyle yaparsam. Çünkü sıralamada bunların hepsi birbirinden farklılar. Ama ben bu 6 sıralamayı da bir tane saymam lazım. Ki çünkü seçme durumunda bunların hepsi birbirinin aynısı. A, B, C üçlüsü var burada. O yüzden ne yapmam lazım arkadaşlar? 19, 8 yani sıraladıktan sonra bir de bölü bunların kendi aralarında yer değiştirmesini yani 3 çarpı 2 çarpı 1'e bölmem gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar sıralama ve seçmeyi bu şekilde düşünürseniz yani permütasyon kombinasyon olarak isimlendiriliyor zaten. Bundan sonra permütasyon ve kombinasyonu bulan kişiler de zaten bunları zaten faktöriyel olarak da bir şey tanımlamışız ya. Bunları faktöriyellerle nasıl ifade ederiz onu düşünerek formülleştiriyorlar. Hatta bakın onu da yapalım. Videomuzu bitirelim. Mesela 19 çarpı 8 bulduk ya burada 10 faktöriyel 10'un üçlüsünü yaparken. Buna bakın şöyle demişler. Sıralamaya permütasyon diyelim demişler 10'un üçlüsü. Bizim bu sonuca ulaşmamız için bu iki sayıdan nasıl buna ulaşabiliriz demişler. Önce bir 10 faktöriyel yapalım ki 19 8 oluşsun. Ama 7 6 5 4 3 2 1'e ihtiyacım yok. O yüzden 7 faktöriyele bölmem lazım. Yani bakın ne yapmamız lazım? Formül olarak yazacak olursak da Pn'in R'lisi eşittir. Bakın burada N, bu R. Bu N. Bu da bakın ne olması lazım? Aradaki fark N eksi R. Yani N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel. Yani arkadaşlar bunu bu şekilde ezberlemek yerine zaten bu mantığını bilseniz zaten permütasyon formülünde kendiniz ortaya çıkarabiliyor oluyorsunuz. Oradan yine sonuca gidebiliyorsunuz. Yine bakın kombinasyonda da aynı sonuç var. Yine şuradan bakacak olursam onun üçlüsü dedik ya burada. Bir kere önce 19 8'i yapmam lazım. Yani şunu uygulamam lazım değil mi? Yani şöyle yapacağım. 10 faktöriyel bölü 7 faktöriyeli zaten yapacağım. Ama bir de 3 faktöriyele böleceğim. Çünkü kendi aralarında da yer değiştirebiliyorlar. O da bakın formül olarak n'in r'lisi eşittir. N faktöriyeli yine n eksi r faktöriyele böleceğim. Zaten nereden geliyor bu? Permütasyondan geliyor. Bir de bu r kişi kendi aralarında yer değiştirmelerini bölmem lazım. O yüzden r faktöriyeli buraya böyle olarak yazıyorum. Hatta arkadaşlar bakın bunu şöyle de yapabiliriz. Zaten şurası permütasyon.
Bir de 1 bölü R faktöriyelle ne yapacağız? Çarpacağız. Yani özet olarak bilmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Eğer siz bir miktar bir şeyi seçmek istiyorsanız önce sıralıyorsunuz. Sonra bölerek sırayı bozuyorsunuz. O şekilde aklımızda tutabiliriz. Buradan sonra da arkadaşlar şunlar devreye giriyor. Mesela bakın seçme konusunu bahsetmiş olduk ya. Bakın buradan sonrasını kendiniz eğer mantığını biliyorsanız çok rahat çıkarabiliyorsunuz. Mesela 10'un üçlüsüyle, hatta kombinasyon böyle de gösteriliyordu değil mi? 10'un yedilisi birbirine mesela eşittir değil mi? Hatta bunun formülü olarak da şöyle verilir. N'in R'lisi eşittir N'in R eksi N eksi R'lisi olarak verilir. Bunun sebebi de zaten eğer siz bunu biliyorsanız mesela 10 tane öğrenciniz var ve tahtaya 3 tane öğrenci çıkarmak istiyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar mesela öğretmen olarak sıralardaki 10 kişiden 3'ünü alıp tahtaya çıkarabilirsiniz. Ya da zaten 10 kişiden 3'ünü tahtaya çıkardığınızda sıralarda geri 7 kişi kalmış oluyor. Yani 10 kişiden 3'ünü seçmek demekle zaten geri kalanlarını seçmek birbiriyle aynı olmuş oluyor. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Mesela burada 10 kişi var. Buradan benim 3 kişi alıp tahtaya çıkarmam demek zaten burada 7 kişi kalacak demek. Yani ha 3 kişi seçmişim tahtaya çıkarmışım ya da 7 kişiyi seçip sıralarda oturtup 3 kişiyi geri kalanları tahtaya çıkarmışım diye düşünebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bunlardan da yine bu soru üzerinden bahsetmiş olalım. Çünkü yine ÖSYM sorarken bunları da soracak ama biz mesela artık ÖSYM'nin şunları formül olarak sormasını beklemiyoruz mantıken. Çünkü artık yeni nesil sorularda artık olayı biliyor mu, olayın özünü anlamış mı onu test etmeye çalışıyorlar. O yüzden bunları bu şekilde öğrenmek sizin için de çok daha faydalı olacaktır. Diyelim ve videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Yine üyelik sistemi üzerinden de arkadaşlar isterseniz destek olabilirsiniz. Desteklerinize ihtiyacımız var diyelim. Ve diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.